Yatarken okunacak dualar. Sual: Gece yatağa yatınca okunması gereken duaları sırasıyla yazar mısınız? Cevap: Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyuruyor ki, yatağa abdestli gir, Eûzü besmele çek, sağ yanın üzerine kıbleye karşı yat. Sağ avucunu sağ yanağının altına koy. Ayetel Kürsi, üç İhlas, bir Fatiha ve birer defa iki Kul Eûzü'den sonra üç defa Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illahu oku. Üçüncüsüne El hayyel kayyume ve etûbi ileyh ekle. On defada Tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah oku. Onuncusuna Hil aliyyil azim ellezî la ilahe illahu ilave et. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, yatağa girince üç defa Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbi ileyh okuyan kimsenin günahları deniz köpüğü kadar pek çok olsa da affolur. Yatarken Fatiha ve İhlas'ı okuyan ölüm hariç her şerden emin olur. Yatarken Kafirun suresini okuyan şirkten beri olur. Yatarken Mülk, yani Tebareke suresini okumadan yatma. Çünkü ölürsen kabirde sana yoldaş olur. Kur'an'da bir sure vardır ki otuz ayettir. Okuyana affedilinceye kadar şefaat edecektir. O, Tebarekellezi biyedihil mülk diye başlayan suredir. Resulullah Secde suresiyle Mülk suresini okumadan uyumazdı. Her gece Amener Resulü'yü okuyan, gecelerini ibadetle geçirmiş gibi sevaba kavuşur. Gece yatarken Tebareke suresini okuyan kabir azabından korunur. Kadir gecesini ihya etmiş gibi sevaba kavuşur. Her gece Yasin suresini okuyan affedilmiş olarak sabahlar. Her gece yatarken yüz defa Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber okuyan kimse kendini hesaba çekerek günahlarını affettirmiş olur. Sual: Yatağa girince hangi duaları okumalıdır? Cevap: Saadet-i Ebediye kitabında şu dualar bildiriliyor. Bir Eûzü Besmele çekmeli, bir Ayetel Kürsi, üç İhlas Suresi, bir Fatiha, bir Kul Eûzüler, bir Tevekkeltü alallah la havle ve la kuvvete illa billah, bir istiğfar duası, Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etûbi ileyh, bir Allahümme afirli ve li valideyye ve lil müminine vel müminat, bir salavat-ı şerife, Bir, Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar birahmetike ya erhamer rahimin. Üç veya on veya kırk yahut yetmiş kere estağfirullah. Bir kelime-i tevhid. Bunları okuyup uyumalı. Bütün gece okuyup uykusuz kalmamalı. İstiğfarı ve duaları abdestli okumak müstehaptır.